Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere banyo sularının nasıl olması gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle banyo sularımız temiz olmalıdır. Yani bir birikinti suyu olmamalıdır. Veya sürekli içerisinde su, ol, su bekletilmiş bir kap olmamalıdır. Yani mesela dışarıda bir birikinti var diyelim arkadaşlar. Bu birikintinin içerisinde sürekli bir su var ve kuşlar sürekli gidip orada banyo yapıyor. Bu bir yağmur su oluğu olabilir. Çatıda bir alan olabilir arkadaşlar. Bunlar ekoliye sebep oluyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Lejyon hastalığıdır. Ee, bu tür birikintileri kullanmama, kullanmamanız gerekiyor. Kuşlar kullanıyorsa orayı tespit edip anında yok etmeniz lazım arkadaşlar. Bir önlem almanız gerekiyor. Bu şekilde bir uyarı yaparak videomuza başlayalım. Şimdi genellikle sirkeden bahsediyoruz. Sirkeler işte yazılıyor. Sirke ve limon, işte benzeri şeyler yazılıyor. Arkadaşlar e, banyo suyuna sirkenin tabii ki faydası var. Elma sirkesinin faydası var. Üzüm sirkesi kuşa daha fazla yapışıyor, sinek yapıyor. E, elma sirkesi hani sinek çekmiyor diyelim. Ama tabii fazla kullanmamak gerekiyor. Çok fazla kullanırsanız onda da sineklenme meydana gelebiliyor. Şimdi elma sirkesinin de mesela bu önümüzde gördüğünüz bir tepsi var. Bir fırın tepsisi bu. Büyük bir e, fırın tepsisi. Bu tepsinin içerisine mesela ne kadar su alıyor bu arkadaşlar? üç litre kadar su alıyor. İçerisinde üç litre civarında bir su var. Bunun içerisine ince çay bardağı ile bir bardak sirke arkadaşlar. İnce çay bardağı ile bir bardak sirke dökerseniz ne işe yarar biliyor musunuz o? Kuşlar banyo yaparken e, banyo yaptıkları sudan içerler. Bu içtikleri esnada işte hani bu şimdi banyo yapıyorlar. Kuşun bakın suyun üzerinde bakın bir şeyler dolaşıyor, görüyor musunuz? Böyle toz gibi. Bakın toz gibi bir şeyler var suyun üstünde dolaşıyor. Bu kuşun kanatlarının arasındaki toz. Yani yem tozu, gübre tozu, e, eski işte dökül, döküntü, e, derideki döküntüler, eski derileri. Ya bu, bu tür tozlar kanatlarının altında duruyor. Şimdi burada sevgili dostlarım, e, kuşlar banyo yaptıklarında bu tozlar, bu kirler, bakın şurada yüzüyor, görüyorsunuz, e, suyun üstünde var. Bunlar kuştan çıkıyor ve başka bir kuş veya aynı kuş bu sudan su içtiğinde, ki içiyorlar arkadaşlar, genellikle içiyorlar. Oradaki bütün pisliği kendi içine çekmiş oluyor. Yani mikrop almış oluyor. Biz bu suya üç litreye bir çay bardağı sirke döktüğümüzde, elma sirkesi katkısı sağladığımızda suyun içerisindeki mikrobu kırmış oluyorsunuz. Hem de e, kuşunuz bu sudan içtiğinde ona zarar vermiyor. Tam tersine işte ağzında, E, kursağında e, bir mikrop varsa, bir mikrobik oluşum varsa onu da engellemiş oluyor arkadaşlar. Yani sirkeli suyun amacı bu. Yoksa hani at sineği olmasın, kuşumda at sineği var, at sineği olmasın diyorsanız yok. Onu kesmez arkadaşlar. Onu size açık açık söyleyeyim. Sirkenin e, sirke böcek öldürmez. Yani tutup da bir sineğin üstüne sirke dökseniz ölmez yani arkadaşlar. At sineği ki hele, e, güvercindeki güvercin sineği, at sineği ki o hiç ölmez. Emin olun ki ölmez. Onu sprey de öldürmüyor arkadaşlar. Onu başka bir şeyle öldürüyoruz. Onun tedavisi kanalımızda var. Nilverm'le e, yapıyoruz. Nasıl yapıldığını da videosunu çekmiştim. Kanalımızda bulabilmeniz mümkün. Banyo suyu bu şekilde. Şimdi bir de e, banyo suyunda şu var. İşte büyük kova mı yapalım? Büyük kovanın içerisine mi girsinler kuşlar? Arkadaşlar e, ben neden böyle ince bir tepsi kullanıyorum? Onu size söyleyeyim öncelikle. Bunlar ördek değiller. E, bu kuşlar suyun içine girdiklerinde suyun içine yatma eğilimleri olur. Bakın mesela şu an bakın şu kuşumuz bakın kanatlarını kaldırdı, gördünüz mü? Suyun içine yattı. Şimdi bu kuşumuz diyelim ki e, büyük bir havuzun içerisine yatıyor. İçerisine girdi. Bu şekilde yatma şansı var mı? Yok. Kanatların üzerindeki tozu atabilmesi için e, bu suyun içerisine kanatlarını yatırması gerekiyor. Şimdi biz bu kuşu burada rahat bıraksak bir sağ tarafına yatacak, bir sol tarafına yatacak. Hem sırtındaki, hem kanat üstündeki, hem göğsündeki, alt kısmındaki e, tozlardan kurtulmuş olacak. Ama bunu yapabileceği en iyi su sığ sudur. Yani gördüğünüz gibi ayaklarını soktu. Sadece ayaklar arkadaşlar. Ayakları suyun içerisinde kalabilecek şekilde e, sığ bir su olursa kuşunuz için daha iyi bir ortam sağlamış olursunuz. Şimdi bazı arkadaşlar şunu da yazıyorlar. Mesela sirke e, sirkeyle beraber limon da koyalım mı? Arkadaşlar sirkeyle beraber limon koymuşken biraz soğan, biraz patates, e, azıcık e, pul biber, biraz karabiber, böyle yarım yemek kaşığı tuz, havucunu da doğrayın arkadaşlar. Verin ateşe. Hazır içinde güvercin de var. Çok güzel olur. Yani çeke, yani çok güzel bir yemek yaparsınız. Limona gerek yok arkadaşlar. Yani böyle yemek tarifi gibi şeyler yazılıyor. Ee, onlara gerek yok. Sirkenin faydası var. Ee, dediğimiz gibi mikrobik oluşumları öldürüyor. Şimdi mesela burada kuşlarımız suya girdiler. Bakın bunu doldurdular. Suyumuz kirleniyor. Bunları bir ara buradan kaldırıp mesela kuş sayınız fazlaysa ya da onlara göre bir havuz, büyük, daha büyük bir alan yapmışsanız böyle havuz gibi e, sığ su yetiyorsa sıkıntı yok. Ama mesela böyle küçük bir e, diyelim ki tepsiniz var ama size yetmiyor. Arkadaşlar onu mecbur e, boşaltacaksanız, yeniden dolduracaksınız. Yıkanamayan da gelip yıkanacak. Şimdi su çok fazla kirlendiğinde bakın mesela bizim suyumuz kirleniyor. Bak görüyorsunuz artık rengi bulanmaya başlıyor. Bakın gördünüz mü?
Tozlara bakın. Bunlar kuşların kanatlarının altından çıkıyor arkadaşlar. Ben atmadım onu oraya. Tepsiyi mutlaka yıkıyorum, dolduruyorum. Berrak bir şekilde koyuyorum. Bakın kuşların üzerlerine çıkan kiri tozu görüyorsunuz. İşte bunu değiştireceğiz. Daha sonrasında diğer kuşlar gelecek. Onlar da banyolarını yapacak. E, nasiplenecektir. Banyo ile ilgili kafanızda inşallah soru işareti kalmamıştır. Netleşmi-, netleşmiştir. üç litre suya bir çay bardağı dolusu elma sirkesi dökebilirsiniz. Ee, üzüm sirkesi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sinek yaptığından dolayı, biraz daha böyle kuşun üstüne yapıştığından dolayı e, tercih etmiyorum ben. Siz bilmiyorum eder misiniz? Sizin kümesinize ben tabii ki karışmam. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Tabii ki videoyu kapattıktan sonra aklımıza geliyor sorulan sorular. Ne sıklıkla verilmeli sevgili dostlarım? Banyo haftada en az üç kez verilmeli. Yani bir haftayı üçe bölüp üç kez verebilirsiniz. Bunun yazı kışı yoktur. Yani kışın da verebilirsiniz, yazın da verebilirsiniz ama tabii ki hani suyu dışarı koyduğunuzda su donacak kadar soğuksa, sıfır derecenin altındaysa sıfır derecenin altında e, banyo yaptırmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü riske girmeyin. sıfır derecenin altındaki soğukluklarda kuşlar ayaklarını suya sokup çıkarttıkları anda ayaklarında buzlanma meydana gelir. Bu da kuşunuzda ciddi bir sıkıntı yaratabilir sevgili dostlarım. Buna hiç gerek yok. Ee, çok soğuk bir iklimde yaşamıyorsanız, sıfır derecenin üstündeyseniz dört derecelerde, beş derecelerde, yedi derecelerde ve daha yüksek sıcaklıklarda haftada üç kez banyoyu aksatmadan e, yaptırabilirsiniz.